Evet arkadaşlar, İtalya'da bir market var, ismi Jel. Jel Market. Burada her şey hazır satılıyor. Yani her şeyin hazırı var. İşte makarna biz yaptık, alın mikroya koyun ve yiyin gibisinden. Fiyatları da uygun. İsterseniz gelin birlikte gezelim marketi. Hello, ciao. Come stai? Burası Jel Market arkadaşlar. Burada içkiler, yani alabileceğiniz içkiler var. İşte dondurma, tekrar atıştırmalık dondurmalar var. Fiyatları da uygun. Jel Market kartınızla geldiğiniz zaman burada indirimler mevcut. İşte kremalı kruvasan, çikolatalı kruvasanlar, meyveler, her şeyin dondurulmuşu mevcut. Pasta, pastalar. Burada tekrar bir içecek reyonu var. Burada tekrar bir dondurma var. Fiyatları da uygun. Hepsi 1 euro, 2 euro, maksimum 4 euro. Yani hiç 5 euro görmedik. Burada var kekler var. Atıştırmalık kekler, pastalar tekrar. Bunlar da uygun fiyatları. Burada içecekler var. İçeceklerin de fiyatları işte 4 euro, 6 euro. İşte likörler, şaraplar, biralar var. Burada gazlı içecekler, kola ve benzeri içecekler var. Burada hazır yiyeceklerden patatesler. Fiyatlar da öyle çok pahalı değil. 2 euro, 2.79. Burada tekrar çocuklar için patatesler falan var. İşte minik minik doğranmış, şekilli. Burada da küçük atıştırmalıklar var. Dediğim gibi bu marketin özelliği her şeyin bu şekilde paketli satılması.
İşte burada kuru fasulye var mesela. Fasulye, bezelye. Burada da fasulye, bezelye. Bunların da fiyatları hani aynı şekilde 2 lira, 2 euro, 3 euro. Hiç 2-3 euroya geçen bir şey yok işin açıkçası. İşte soğan, doğranmış soğan, işte doğranmış maydanoz, brokoli, ıspanak. Burada da reçeller, meyve suları falan var. Burada hamburger, pizza. Bu üst reyonda cipsler. Ya. No. Burada da pizzalar var arkadaşlar. Burada da değişik marka pizzalar var. Bunlar da işte biraz büyük pizzalar da var. Hani evde ailecek yiyebileceğiniz. Bunlar da 4.30, 4.40, 4 euro. Hangi dolaba baksam bir pizza var. Fiyatları benzer. Burada tost şeklinde olanları var arkadaşlar. İşte peynirli, sucuklu. Burada kalamar var. Artık yavaş yavaş deniz ürünlerine geçmeye başladık. Bunlar da çok pahalı değil. Deniz ürünlerine geçmeye başladık ama 3 euro, 4 euro. Burada etler var. İşte burada tavuk ürünleri bunlar böyle. Bunlar da 1 euro, 2 euro arkadaşlar. Ben her gün hazırım yerim derseniz bu markete gelip aslında güzel bir şey yani. Bakın burada balıklar var. İşte somon balığı, işte kalamar, işte alabalık, midye, işte yapılmış kalamar, ahtapot. Bunlar da işte 3 euro, 4 euro böyle. Bunlar neymiş bakalım. Bunlar da krep tarzı. Makarna. Hazır makarnalar var arkadaşlar.
Burada işte zeytinyağı, baharat. Burada alüminyum folyolar, peçeteler. Evet, burada tekrar makarnalar var. Bunların bazıları tabi organik. Ama organik olmasına rağmen 1 euro fiyatları. İşte burada soslu makarnalar var. İşte içine salam koyulmuş, kıymalı koyulmuş, işte midye koyulmuş. Çeşitli sosta makarnalar var. Domates soslu makarnalar. Çok güzel şeyler var arkadaşlar. Burada da lazanya var. Lazanyalar böyle. 2-3 kişilik bir aileyseniz yine şöyle bir lazanya alıp yiyebilirsiniz. Fiyatı da 3,49. Bu da işte ton balıkları, yeşil zeytinler, mantar, deniz ürünleri. Burada da makarnalar var arkadaşlar. Şimdi deniz ürünü olarak midye, deniz tarağı, güzel. Deniz ürünleriyle makarnalar da yapmışlar. Böyle görebilirsiniz. Bunları alıp direkt fırın ya da mikrodalgaya koyabilirsiniz. Karidesli, kalamarlı. Bunların fiyatları da 2 euro, 3 euro. Burada da işte küçük bu bizim sardalya, hamsi balıklardan var. İşte kalamar karışık yapmışlar. İşte ahtapot. Böyle karışık da koymuşlar. Bunlardan da tercih edebilirsiniz. Ya da direkt ahtapot alıp evinize götürebilirsiniz. Kalamar. Kalamarın yalnız her çeşidini koymuşlar. Büyüğü, küçüğü, kesilmiş, doğranmış. Şöyle göstereyim.
Buradaki balıklar bile ayıklanmış güzelce, tertemiz. Hiçbir işlem yapmanıza gerek yok. Ahtapotlar da aynı şekilde. Büyük ahtapot, küçük ahtapot. Hepsini ayırmışlar. İsterseniz böyle dondurulmuşu da var. Hepsi fresh olarak size sunuluyor arkadaşlar. Bütün balıklardan mevcut. İşte burada karidesleri şiş yapmışlar. Ahtapotlara şiş yapmışlar. Direkt alıp böyle karidesler var. Bunlar da 5 euro, 6 euro gördüğünüz gibi. Böyle jumbo karidesler falan var. Burada daha büyük şeyler var. Daha büyük midyeler var. İstakozlar var. Burada tekrar balıklar var. İşte bizim hamburgerler. Karnınız acıktığında direkt mikrodalgaya atıp pişirebileceğiniz güzel şeyler var. Midyelerden falan böyle sanırım galeta ununa bulamışlar gibi güzel şeyler yapmışlar böyle, hani istediğiniz her şeyi alabilirsiniz. Güzel marketin de sonuna geldik. Küçük bizim A101 BİM tarzında. Fiyatları da uygun. Hatta Jel Market kart ile geldiğiniz zaman burada ekstra indirimlerde karşılaşabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. İşte kartsız da gelirseniz bu şekilde indirim var. Hani kartlı geldiğiniz zaman daha uygun. Buraya üye olursanız daha uygun. Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.